Olacak e, kişinin e, alacağı farklar ne olacak? Hangisi daha avantajlı olur?
Büyük bir intibak sorunu ortaya çıkacak ve bununla ilgili bir an önce çalışma yapılması gerekiyor. Yine intibak haricinde seyyanen zam sözü verilmesine rağmen yapılmamasından dolayı yine ayrı bir sorun. Ee, bu yönde soruları olan memurlar için bunların istifa etmelerine ya da işte emeklilikle ilgili maaş bağlanırken Sosyal Güvenlik Kurumu'nun mevzuatında TÜFE ve gelişme hızı baz alınıyor. Tüketici fiyat e, endeksi ile gelişme hızını göz önünde bulundurduğumuz zaman iki bin yirmi dört yılı için dilekçenizi verdiğiniz zaman iki bin yirmi üç yılı enflasyon oranına baktığımız zaman yüzde altmış dört nokta yetmiş yedi. Yine gelişme hızının ise yüzde dört buçuk olduğunu görüyoruz ve buna göre güncelleme katsayısının yaklaşık yüzde altmış altı nokta on iki olduğunu söyleyebiliriz. Bütün bu verilere ilaveten değerli vatandaşlarımızın da hatırlayacağı üzere iki bin yirmi dört yılı Ocak ayında zam oranı TÜFE, sadece TÜFE baz alındığı için yüzde otuz yedi nokta elli yedi oranındaydı. Ancak hükümet ne yaptı burada? yüzde on bir nokta altmış sekizlik bir eşitleme yaparak Ocak ayında yüzde kırk dokuz nokta yirmi beş oranında zam yapmıştı. Yine Temmuz ayına baktığımız zaman yüzde yirmi dört nokta yetmiş üç oranında zam yaptı. Dolayısıyla S S K ve Bağkurların maaşları kümülatif olarak yüzde seksen yediye varan bir artış oldu. iki bin yirmi dört yılında emekli olmak iki bin yirmi beş yılına göre son derece avantajlı olduğunu ve aradaki farkın, e, henüz dört aylık enflasyon verisi Eylül, Ekim, Kasım, Aralık netleşmemiş olmasıyla birlikte enflasyon oranı O V P'nin güncellemesiyle birlikte yüzde kırk bir buçuk alınmıştı. Ki bu yüzde kırk iki de olsa, yüzde kırk beş de olsa, yüzde kırk altı da olsa her halükarda iki bin yirmi dört yılında emekli olanların iki bin yirmi beş yılına göre, emekli olanlara göre en az yüzde otuzun üzerinde daha yüksek maaş alacaklarını rahatlıkla söyleyebiliriz. Tekrar söylüyorum, benim yapmış olduğum hesaplamaya göre değişik enflasyon verileri ve gelişme hızı daha henüz tam netleşmemiş olmakla birlikte buna göre değişik senaryolar üzerinden yapmış olduğum hesaplamaya göre elbette ki emeklinin durumunu da göz önünde bulundurduğumuz zaman, emeklinin durumu derken çalışma süreleri, e, Prim gün sayısı ve prim esas kazançlarını da göz önünde bulundurduğumuz zaman farkın en az yüzde otuz bir nokta sekiz ile yüzde otuz yedi arasında değişeceğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu gerçekten tolere edilemeyecek, kabul edilemeyecek bir farktır. Aynı dönemde çalışmış, aynı süre çalışmış, aynı prim esas kazanç üzerinden S G K'ya bildirim yapmış olan bir S S K'lı, bir Bağkurlu için sırf e, Aralık iki bin yirmi dört yılı değil de bir gün sonra, yani bir Ocak iki bin yirmi beş yılında emekli olduğu zaman maaşının yüzde otuzdan daha düşük olması bu e, kabul edilemez bir farktır, tolere edilemez bir farktır. iki bin yirmi dört yılında emeklilik dilekçesini vermekten dolayı yüzde otuzun üzerindeki avantajın işçileri, esnaf ve sanatkarları, yani özetle tüm Bağkurları ilgilendirdiğini söyleyebiliriz. Bu anlamda memurları ilgilendirmediğini söyleyebiliriz. Yani yüzde otuzun üzerindeki bu fark memurları ilgilendirmeyecektir. Çünkü e, emekliliği gelmiş olan memurlarımız iki bin sekiz Ekim ayı öncesinde e, çalışması olanlar olduğu için bunlar emekli sandığı kanuna tabidirler. Emekli sandığı kanundan kaynaklanan böyle bir fark bulunmadığını söyleyebiliriz. Tekrar altını çizmekte fayda var. E, sadece S S K ve Bağkur emeklilerini ilgilendirmektedir. iki bin yirmi üç yılında E Y T ile birlikte Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en çok emekli olan sayısıyla tarihe geçmiştir. Ve dolayısıyla bu yılda yüzde otuzun üzerinde fark olması nedeniyle vatandaşlarımızın çoğunluğunun, daha doğrusu emekliliği gelenlerin, şartları tamamlayanların iki bin yirmi dört yılında arzu etmemelerine rağmen e, emekli olacaklarını söyleyebiliriz. Ki hepimizin bildiği üzere sekiz Eylül iki bin yirmi beş günü emekli olamayan E Y T'liler için S S K ve Bağkur e, E Y T'liler için yirmi beş yıllık sigortalık süresini dolduramayanlar da doldurdu. Bütün bunları ilave ettiğimiz zaman iki bin yirmi üç yılından sonra iki bin yirmi dört yılında en fazla emekli olan sayısının kayda gireceğini söyleyebiliriz.